Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere marker kalem nasıl kullanılır göstereceğim. Marker kalemin bir kalın, bir tane de ince olmak üzere iki tane tarafı var. İnce olan böyle. Kalın olan tarafta böyle daha kalın yazar. Marker kalem iki taraf içinde kısa, şu boyutta tek bir kartuş kullanıldığı için çabuk, yani bir veya iki ayda bitebilen bir üründür. Bu yüzden tek seferde yüz yirmi, yüz altmış üç, iki yüz altmış iki, üç yüz veya üç yüz on şeklinde bir set almamız daha uygun olur. Marker kalemler numaraları ve bu numaralara göre renkleri var. Mesela bu on bir numara Carmine'miş. Bu yüz yirmi altı numaraymış. Fluorescent Violet'mış. Marker kalem çok fazla arka geçebilen bir kalemdir. Şimdi şöyle bakalım. Bitti. Bu yüzden herkes arkasına kalın bir karton veya başka bir kağıt koyabiliriz. Evet, burada da gördüğünüz üzere iki tane oldukça basit marker çizimimiz var. Markerla zaman ilerledikçe daha güzel çizimler yapabiliriz. Bunlara örnek vermek gerek. Bu sunum dosyasında birkaç tane markerla yapılmış projeli kapak tasarımları var. Şu anda bir tane var. Bunlar yüzde yetmiş markerla yapıldı. Bu direkt markerla yapılmış aslında. Bunda biraz daha stabil ve keçiliğe de yönelilmiş. Marker birçok şey yaparken rahatlıkla kullanabileceğimiz basit çizim kalemleridir. Bir markerın türleri var. Mesela Chalk Marker, Chalk Marker var, Chalk Ball var ve daha yüzlercesi var. Bunlar Chalk Marker, şunlar. Bir de Ohuhahu markerları var. Tam bilmiyorum. Ohu huhu tarzında bir şeyler. Arkadaşlar şu an tam anlatamayacağım. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Marker kalemlerinizi, çizimlerinizi görmek isterim.